Ve rahmetullahi ve berekatuhu sevgili takipçilerim. Allah-u Teala'nın rahmeti, bereketi, fazileti hepinizin üzerine olsun inşallah sevgili arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisiniz inşallah. Bizler de iyiyiz elhamdülillah. Şu anda neredeyiz? Eşimle Kokaksu'da havaalanındayız arkadaşlar. Dünden beri sormayın. İnşallah uçağa bindiğimde biraz anlatacağım sizlere. Şu anda burada aslında yasak ama şöyle kendimi çekiyorum yani etraf çekmediğim için çekeyim, bir açılış yapayım dedim sizlere. Evet, eşimle ben de Almanya'ya gidiyorum. Mecburi gidiyorum. Niye? 6 ay dolmadan gidilmesi lazım dedi eşim. Bunun için ben bir giriş çıkış yapayım dedim. Öylelik gidiyorum. Yarın sabah tekrar geri dönüyorum arkadaşlar. Durumlardan dolayı biliyorsunuz. Sizlere birkaç gündür çekim yapmadım. En azından bir çekim yapayım. Şöyle bir halimi anlatayım dedim. Aslında uçağımız dün kalkacaktı arkadaşlar ama yoğun hava çok şeyliydi.
Sisli.
Sisliydi ve çok yağmur yağıyordu. Bunun için uçağımız inmedi. Ankara'ya gitti. Dediler sabah 6'da havaalanında olun. 6'da buraya geldik arkadaşlar. Yine bir yağmur yağıyor. Şu anda saat kaç?
10 civarında. 10'a çeyrek var.
Saat 10 civarı gibi. Şu an uçağımız anca geldi. Biz de şimdi şu anda bekliyoruz burada. İnşallah uçağa bineceğiz. Uçakta biraz daha konuşup anlatayım sizlere arkadaşlar. Görüşmek üzere inşallah. Evet, uzun bir bekleyişten sonra çok şükür uçağımız indi. Şu anda biz uçağa doğru gidiyoruz arkadaşlar. Yolcular binmeye başladı. İnanın çok şükür ettik geldiğine. Dünden beri mağduruz. İnanın çok mağdur olduk. Neyse inşallah sonra konuşuruz. Evet, çok şükür uzun bir bekleyişin sonunda uçağa oturduk arkadaşlar. Şu anda bakalım yavaş yolumuza girmeye çalışıyoruz. Kokaksu'dayız hala. İnanın dünden beri mahvolduk diyebilirim. Şu an ayaklarım buz gibi. Bu kadar soğuktu ki havalanın içi. Şikayet kutusuna attım şeyimi, şikayetimi. Tabii ki bildirdim orayı. Sabah saat 6'dan beri buradayız. Şu an saat kaç diyecek?
Saat 10.30'da ancak kalktı uçak arkadaşlar. Çünkü hava yine sisli gibiydi sabahtan. Ankara'dan geldi uçak. Elhamdülillah kalkabildiğimize de şükür ediyorum. Ben gelemeyeceğiz diye korktum. Rabbimize şükür ediyorum ki kalkabildik. Bir de yarın sabah döneceğim ben arkadaşlar. Az önce de söylemiştim sizlere. Onun için böyle bir durumlar arkadaşlar. İnanın bazen insan işte yani yapacak bir şey yok. Kelimeler boğazımda düğümleniyor. Hayırlısı olsun inşallah, can sağlığı olsun da yeter ki sağ salim gelebilelim. Evet, dönüyoruz. Evet arkadaşlar, yemek aldık eşimle. Şöyle Necip Bey'de. Acıktık arkadaşlar, sıcak bir şey olunca.
İçecek vereyim mi yanına?
Afiyet olsun. Afiyet olsun Necip Bey. Yazık, acıktı acıktı.
Acıktı mı?
Acıktı gerçekten.
Evet arkadaşlar, biz hala uçaktayız. Bir saat oldu. Artık inişe geçiyoruz yavaş yavaş.
3 saat, 3 saat 15 dakika oldu.
3 saat 15 dakika sürüyor bizim oradan burası. Elhamdülillah gelebildik ya. Ben bir ayaklarımı 10 gün üşüdüm ya. Abi uçakta da bir ısınmış, ayaklarım falan böyle bir ısınmış. Bir uyuyakalmışım, bayağı bir üşüdüm ben.
Nerede uyudun?
Kulaklarım tıkanmış, ağzım kapalı yıkanmaz, kulaklar tıkanmış, kulaklarıma falan biraz böyle bir şey yaptım. Şu anda Düsseldorf'a inmek üzereyiz arkadaşlar. İnşallah geldik. Yine Almanya'nın nemli buharlı havası geldi. Bakalım. Neyse ben aşağıya çekeyim. Evet, Düsseldorf'a. An itibariyle Düsseldorf'a iniyoruz arkadaşlar. Evet, yukarıda. Otoban geziyor. Rabbimize şükürler olsun arkadaşlar. İnanın dünden beri yollardayız gibi geldi bana. Hiç gelemeyeceğiz sandım. Arabayla gelseydik herhalde şimdi Avusturya'ya falan varmıştık yani. <laughs> Dün yola çıkmış olsaydık gerçekten şimdi Avusturya'ya falan varmış olurduk belki de. Arabayla gitseydik. Neyse, her şeyde var bir hayır diyelim. Rabbimize şükürler olsun. Sağ salim gelebildik. Şu an inişe geçtik. Düsseldorf'a iniyoruz. Tam kanadın kenarındayız. Normalde kanatta oturuyoruz genelde ama bu sefer tam kenardayız. Çok şükür. Bakın nasıl hava veriyor şeyden. Şimdi iş yapacak ya. Gazını kesiyor. Bakın. Ben her zaman her uçuşumda hayret ederim. Rabbimin işleri gerçekten bakın. Koskoca bir demir parçasının gökyüzüne uçabilmesi kadar mucizevi bir şey var mı bence? Bence yok. Evet, evler gözüktü. Bu arada beni sürekli takip eden arkadaşımla karşılaştım. Kendisi Dortmund'da oturuyor. Çok konuştuk, havalanında sohbetler ettik. Çaycuma'ya yazda bana gelmek istemişti. Pazarda buluşalım demişti. Bir türlü gelememişti o arkadaşım. Ondan da cenazeleri varmış. Kayını vefat etmiş. Cenazeye gelmişler eşiyle. Orada havalanında bayağı sohbet ettik arkadaşlar. Rabbim sabırlar versin. Herkesin bir acısı var kendine göre, inanın. Uçaktakilerin çoğu öyle. Ya hastaları var ya cenazeleri var. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sana şükür ya Rabbi.
Çok şükür. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Evet, an itibariyle Düsseldorf Havaalanı'ndaki inişimizi gerçekleştirdik. Rabbimize şükürler olsun. Bir kuş misali daha nereden kalktık, nerelere geldik. Elhamdülillah, Rabbimize şükürler olsun. Dedim ya, her zaman hayret ettiğim bir olaydır yani.
Aynen onlar. Twix. Türkiye'ye gidince en önemli şey nedir? Bak Nuspersa direkt karşında. Git biraz daha fındıklı çikolata. Şunlardan falan da biz yolladıydık ya, bunlar da şey oluyor.
Fazla alamayacağım, zararlı olmaz.
<laughs> Aynen öyle. Zaten yeterince <laughs> şey yaptıydın ya.
Gerçekten. Yeterince. Çocukların yiyebileceği.
Biz annemle buluştuk. Annem geldi ayağın tozuyla da hemen bakkala girdik. Şimdi bir de Aldi'ye girecek markete. Ha şey.
Şurada araba tamam.
Ha aynen. Şimdi çünkü yarın annem tekrar gideceği için hemen böyle bir şeyler almak istedi.
Bakkaldan alacaklarımı aldım.
Aynen. Etmet bir şeyler aldı.
Şeyler aldım Türkiye için.
Gel anne.
Şimdi şey oluyor, iyi oluyor.
Aynen. Buraya gelmişken buradan getirmesi iyi oluyor.
Kilo kartım var. Şimdi onu kullanıyorum.
Aynen öyle.
Onun için lazım olan ne varsa aldım. Şimdi şey vazgeçtim.
Şimdi Aldi'ye giriyoruz. Buradan da bir iki bir şey alsın. Sizlere de çekerim.
Evet arkadaşlar, en sonunda evime gelebildim. Bizim mahallemiz. Evet. Mahallemi, evimi özlemişim.
Özledin değil mi?
<laughs> Özledim ya gerçekten. 6 ay olacak artık 20'sinde ayın.
Evet.
6 aydan beri yokuz neredeyse. İyi ki de iyi. Evet, uzun şeylerin sonunda Elhamdülillah, Allah şükürler olsun.
Bak geldik.
Ana Ömer bekle ya.
Ömercan bak bak nasıl.
Annem annem.
Nasıl
Kurban olurum ben onlara ya. Kurban olurum ya.
Bak bak.
Aşkları ben hemen çıkıyorum. Boşaltın siz.
Bakın arkadaşlar.
Oğlum. Yavrularım benim. Hadi. Özge al. Özge. Ha.
Dur geliyorum anne.
Oğlum geliyorum dur. Teyzen vereyim şunu. Kimi özledin? Ayağında çorabı nerede? Dede özledim de yakı.
Bak, çekiyor mu devam? Evet. <laughs> Dedemi özledim, anneannemi özledim diyor.
Fatma içeri geç. Fatma bağırıp durma dışarıda.
<laughs> Geç sen de. Ben de hemen şey yapayım. Şöyle bir çekeyim 2 dakika size.
Fatma içeri geç yavrum, içeri geç.
Ne kadar sevindiler.
Prensesi.
Dur ben bir geçeyim içeri, tamam.
Hadi gel gel. Dedesi gel gelsin bak.
Heh.
Ayakkabılarımı çıkarayım oğlum.
Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Allah'ım.
<laughs> Gene görüştük yakın diyor.
Çıkardım bak.
Oy.
<laughs>
Ay.
Uşaklarım benim.
Ay, şunlara baksana. Evet sevgili arkadaşlar, sevgili takipçilerim, sizlere sabahtır bayağı bir Özge ayrı çekti, onu kapattık.
Evet.
Şimdi kendi çektiğimin kapanışını yapayım dedim. Arkadaşlar biz biliyorsunuz Kokaksu'da mağdur olduk. Sizlere bunu bayağı bir anlattım.
Mağdur.
Mağdur olduk derken uçağımız bir gün önce kalkmadı.
Gene evin yakını gibi işte.
Ve bize sabah 6'da havalanda olmamız gerektiğini söylediler.
O değil.
Biz bir gün önce geldik tabii ki oradan işlemlerimizi yapmadan uçak iptal oldu. Sabah 6 gibi buraya gelin dediler. Biz sabah 6 gibi havalana geldik. İnanın sabah 6'da bizi yağmur yağış oraya bir sıralandık. Daha açılmış ama içeri valizler alınmıyor. İşleme de girmemişler, öyle bizi bekletiyorlar. İnsanlar artık bir kuyruk oldu. Yağmur tepemizden geçiyor. Gerçekten aslında çok güzel oluyor. Hani böyle küçük havalanların olması insanın gerçekten böyle işini kolaylaştırıyor diyeyim.
Geldi mi senin çocuk oradan?
Ama şöyle de bir şey söyleyeyim. Aslında gerçekten böyle
Şu ev kadar.
Hiç gitmedi.
yağmurda da güneşte de böyle bir mağdur bir haller var.
Gerçekten.
Keşke onun önüne mesela böyle biraz bir şeyle kapatabilseler de insanlar mağdur olmasa. Ben buradan bunu böyle bir gerçekten rica anlamında söylüyorum. Çünkü inanın eşim eğer bağırmasa içeride valizlerimizi almıyorlar ve arkamız doldu. İnanın bütün yağmurda böyle bütün insanların başından koca oldu yağmur.
Hayır bir de yani İstanbul için o kadar para vermezsin. İnsan parasıyla rezil oluyor.
Ya şimdi onu öyle de onu geçiyorsun artık da yani inanın hadi saat 6'da gelin dediler, gittik.
Küçük havalimanı olduğu için pahalı, biletleri ucuz değil yani. Niye geçiyormuş?
Dediğim gibi ta işleme de başlamamışlar. Ta işçilerin biraz gelmemiş. Artık orada birkaç kimse de eşim de dahil bir bağırarak yani böyle siz madem ki burada işlem yapmayacaksınız bizi niye içeri almayacaksınız <coughs> almıyorsunuz. <coughs> Özür dilerim. Almayacaksınız da niye bizi çağırdınız diye veya bir orada bir şey yaptılar, sesli sesli bağırdılar orada. Ben eşimi susturamadım zaten. Eşim zaten kendimizi düşünmüyor. Biz zaten kapıdayız ama arkadaki insanlar göl oldular. Girecek yer yok çünkü küçük olduğu içinden. Eşim hala kendisi için değil arkasındaki kalanlar için bağırıyor yani. Hani arkasındaki göl gibi oldu insanlar.
Ay çok pardon.
İnsanlar göl oldu diye bağırıyor. Bu şekilde neyse böyle bir girdik ama o ıslaklığıyla arkadaşlar saat 6'dan tam saat 10.30'da kalktı uçak. Ve arkamızdan saat 8'de tekrar havalanına biz artık valizleri verdik. Orada var ya donduk donduk. Nasıl donduk? Şu iki köşeye sadece bir kalorifer böyle sistemi koymuşlar. Hani bazen camilerde olur ya böyle. Orada da yanında durarsan sıcaklık geliyor. Yanında durmazsan sıcaklığı zaten görmüyorsun. Kapılar da açılıp kapandığı için buz olduk. Zaten ıslanmıştık. O ıslaklığın üzerine tekrar orada bir üşüdük. Ne kadar çay içtiysem, ne yaptıysam inanır mısın hareket ettiysem ısınamadım. Ayaklarımız dondu. Sadece benim değil bütün oradaki bekleyenlerin. Sonracığım arkamızdan saat 8'de böyle veya bir sonra sonra gelenler oldu. Onlara sorduk siz niye 8'de geldiniz diye. Onlar da dediler ki biz biletçimizi aradık. Biletçimiz bize dedi ki zaten uçak saat 10.30'da kalkacak. Sizin gelmenize gerek yok. 8'de de gitseniz yeterli olur dediler. Ay bütün geldiler zaten orada. Yani böyle bir şeyler oluyor. Mesela hani madem öyle uçak diyelim 10.30'da kalkacak. Niye insanları 6'da oraya getiriyorsunuz? Bir kafamda soru işareti oldu ve onu ben oraya şikayet kutusuna yazdım. İnşallah okuyup da ciddiye alırlar. İnsanları erkenden niye mağdur ediyorsunuz? Orada o kadar saat. Saat 6'da oraya bir girdik. Saat 10.30 uçak kalktı. 4,5 saat mi diyor? 4,5 saat biz orada adeta donduk. İnanın ısıtıcı yok yani. Ne olursa olsun orada kalorifer olsun, bir köşeye bir kalorifer sistemi olsun. Madem ki artık sürekli uçak oradan kalkıyor. Hani önceden kış aylarında fazla kalkmazdı. Belki gerek görülmedi. Ama şu anda kalkıyor mesela. Onlar bence bir incelensin inşallah ki böyle bir onların bir çalışması olsun diye düşünüyorum. İnanın orada insanlar bayağı bir sinirlendiler. Sinirler bayağı bir gerildi.
Ay elimden düşüyordu.
Böyle olduk arkadaşlar. Yorucu bir günün arkası ardından biz Almanya'ya geldik eşimle. Bugün yani dünkü iptal olan uçak bugün gelince biz koştur koştur saat 1.30 gibi eve geldik. Eve hiç girmeden direkt bakkala gittik. Ben alışverişlerimi yaptım. Oradan bir şeyler aldım. Marketlere gittim. İşte ıvır zıvır yine tekrar yarın sabah aynı yerden tekrar geri dönüşüm var biliyorsunuz. Onun için biz geldiğimizde evet saat 3 gibiydi. Çocuklar zaten bizi bekliyordu. Bir buluşmamız oldu. Sonracığıma torun, torba, kayınvalidemler hepimiz beraber kalabalık bir şekilde oturduk. Sohbetlerimizi ettik. Arayan arkadaşlarımız oldu. Onlarla da sohbetlerimizi ettik. Kızlarla valizleri düzdük. Şimdi az sonra yatmaya gideceğim arkadaşlar. Birkaç saat dinleneyim. Çünkü 5'te evden çıkacağız. 4.30'da falan kalkmam lazım. 8'de uçağım kalkacak inşallah ki bir teyir bir şey olmazsa.
Evet.
Tekrar gidiyorum biliyorsunuz ki bu an şeyimiz yani Biliyorsunuz arkadaşlar, anlatmaya gerek yok. Durumlar pek iyi gitmiyor. Daha bilemeyiz. Şimdi onu öyle derken bilemeyiz ki bize ne olacağını.
Evet.
Yarının çıkacağımızın hesabı yok.
<clears throat>
Rabbim cümlemize her şey hayırlısını versin.
Aynen.
Hastane köşelerinde şifa bekleyen hastalara şifalar versin. Yakınlarına da Rabbim sabır versin. İnanın çok zor bir şey. Çaresiz beklemek, elinizden bir şey gelmemek kadar zor bir şey yok. Rabbim kimseyi çaresiz bırakmasın. İnşallah bütün dertlerine derman olsun. İnşallah bir derman bulunsun yani. Bir şey yapamadan beklemek çok zor arkadaşlar. Bunun başına gelenler bilir. Rabbim kimseyi darda zorda koymasın. Tabii ki imtihan dünyasındayız. Elimizden geldiği kadar sabırla bunları böyle bir <coughs> şey yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yani kendimizi sakinleştirmeye çalışıyoruz. Rabbimden gelene razıyız inşallah. Müslümanlığın bize verdiği bir sabırla sabretmeye çalışıyoruz. Şimdi çocuklar köydeler, beni bekliyorlar. Çünkü onların başlarına böyle bir gerçekten hani annem babam zaten çok kötü bir durumdalar. Onlar da İstanbullular, pazar günü de Zonguldak'a gelecekler. Onlar Zonguldak'ta biraz kalır herhalde. Çünkü hala köylerde soğuk var arkadaşlar. Kar var. Evler ısınmıyor öyle hemen. Ben mesela oturma böyle salonda soba yakıyorum. Bir mutfak açık, öbür kapıları kapatıyorum. Yoksa ki ısınmıyor. Onun için biraz Zonguldak'ta kalırlar diye düşünüyorum. Eğer ki bir aksi durum olmazsa. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde ben de sizlere burada bir kapanışım yapayım dedim. Bir vlog da burada bir kapanmış bir vlogumuz olmuş olsun. Özge de çekti kendine göre. Ben de çektim.
Aynen.
O ayrı şimdi şey yapacak onu, editleyecek.
Artık senin bir dahaki videon Türkiye'de olacak gene.
Benimkini aynen editlemiş olacak. Allah razı olsun. O da benim yokluğumu Rabbim razı olsun inşallah. Bütün evlatlarımdan da ayrıyetten ondan da. Çünkü bütün editlerimi yapıyor. Ben yokken gene bak onun sayesinde boş geçmemiş oluyor. Sizler onu da seviyorsunuz. Allah razı olsun. Zaten o takipçimle de karşılaştık, anlattım. O da diyor ki Özlem'e de çok selam söyle. Özge'ye de çok selam söyle. Onları da çok seviyorum diyor.
Aleykümselam.
Allah razı olsun kendilerinden de.
<clears throat>
Bir yere gittiğinizde işte bizi tanıyoruz böyle böyle dediklerinde insan seviniyor. Böyle karşımıza bizleri seven arkadaşlarımız çıkabiliyor. Allah razı olsun hepsinden de. Rabbim bizleri burada buluşturduğu gibi yarın inşallah ki cennetin en üst makamı olan Adil cennetinde bizleri buluştursun. Efendimizin Kevser havuzunun başında bizleri orada da buluştursun inşallah arkadaşlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sevgili dostlar, hoşça kalın, dostça kalın. Yeni bir vlogda görüşmek üzere.